Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A yüz bir on beş Haziran iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Philips Cyclone Süpürge, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Buldan koltuk örtüsü, yüz yetmişe iki yüz on santim, seksen lira. Paşabahçe tuzluk seti, ikili, yirmi yedi virgül elli Türk lirası. Paşabahçe altılı İrem çay bardağı, yüz otuz iki cc, kırk lira. Keramika pasta tabağı, yirmi santim, yirmi beş lira. Keramika desenli kalp çerezlik, yirmi beş lira. No Frost saklama kabı, altı yüz elli mililitre, on bir lira. Manuel doğrayıcı, altı yüz kırk cc, altmış beş lira. Metaltex yağ sıçratmaz, otuz beş lira. Paşabahçe borcam çok amaçlı kase, bin dokuz yüz cc, altmış lira. Paşabahçe marmelade kase, iki yüz elli cc, on lira. on boyasız fritöz airfryer, sekiz litre, iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Asılabilir kova, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Oval kaydırmaz tepsi, yirmi sekiz lira. Borosilikat cam sütlük, dört yüz elli mililitre, kırk beş lira. Silikon mama kaşık seti, ikili, otuz iki virgül elli Türk lirası. Kahve ve süt köpürtücü, kırk lira. Asılabilir organizer, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Paşabahçe plastik kapaklı borcam, bin dokuz yüz elli cc, seksen lira. Paşabahçe plastik kapaklı borcam, üç bin iki yüz cc, yüz on lira. Kalp yıldız cam tabak çeşitleri, on lira. Motivasyon matarası, sekiz yüz mililitre, kırk lira. Apek kırk dokuz nokta dört cc benzinli moped, on dokuz bin dört yüz doksan lira. Bay Polo yaka tişört, medium'dan X large bedene kadar, yetmiş beş lira. Katlanır metal karyola yatak seti, bin yedi yüz elli lira. Koltuk takımı, bir koltuk ve bir berjerden oluşuyor, altı bin sekiz yüz elli lira. Silikon mama önlüğü, otuz iki virgül elli Türk lirası. Figürlü dondurma kalıbı, yirmi lira. Beri erzak kabı, iki virgül dört litre, yirmi beş lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Prizma tabak, bardak, kase çeşitleri, adet fiyatı, yedi virgül elli Türk lirası. Mikser sürahi, iki litre, yetmiş lira. Ruk titanyum lazer kesim bıçak, on sekiz virgül elli Türk lirası. Cam kahve bardağı, beş yüz elli mililitre, on üç lira. Borosilikat cam kupa seti, üçlü, kırk lira. Hunobay şeritli çapraz terlik, kırk bir kırk dört numara aralığında, elli lira. Flavel beyaz cam ankastre set, üçlü, sekiz bin beş yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik baskılı pike, yüz doksana iki yüz santim, farklı renk ve desen seçenekleri, yüz kırk beş lira. yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet, iki bin iki yüz doksan dokuz lira.
Win çantalı keman, dokuz yüz doksan lira. Win büyük boy gitar, altı yüz kırk dokuz lira. Kilim yüze iki yüz santimetre, yüz kırk dokuz lira. Filay hasırı yetmişe yüz elli santimetre, elli iki virgül elli Türk Lirası. Win dijital davul seti, dört bin dokuz yüz doksan lira. Win seksen sekiz tuşlu piyano, dört bin dokuz yüz doksan lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D Q L E D Android T V, on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo altmış beş inç Ultra H D dört K Android Smart L E D T V, on bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli inç Ultra H D dört K Android T V, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kulplu pipetli cam bardak, on beş lira. Silk Blue Bay baskılı tişört, Small'dan X Large bedene kadar, altmış beş lira. Silk Blue bayan baskılı tişört, Small'dan X Large bedene kadar, altmış lira. Silk Blue Bay kolsuz pijama takımı, Small'dan X Large bedene kadar, doksan lira. Fakir Eğitim saç sakal kesme makinesi, iki yüz yetmiş dokuz lira. Regal üç çekmeceli derin dondurucu, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Lenovo kulaklık, altmış lira. Reeder P on üç Blue Max L iki bin yirmi iki cep telefonu, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Tecno Pova Neo iki cep telefonu, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Metal U S B fan, altmış lira. Xiaomi Buds üç Lite Bluetooth kulaklık, üç yüz kırk dokuz lira. Tol akıllı saat, iki yüz kırk dokuz lira. Huno Bayan Tek Toka keçe terlik, otuz yedi otuz sekiz numara, yüz elli lira. Homend Royaltea çay makinesi, beş yüz doksan dokuz lira. Dolap içi düzenleyici raf, yirmi lira. Deko tren saklama kabı, üçlü, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Desenli matara çeşitleri, beş yüz mililitre, yirmi üç lira. Homend Coffee Break filtre kahve makinesi, dokuz yüz doksan dokuz lira. Silikon saplı ahşap servis gereçleri, on dört lira. Kare saklama kabı, beş yüz elli mililitre, on lira. Evcil hayvan tırnak makası, altmış lira. Evcil hayvan mama fırlatma oyuncağı, yetmiş lira. Tenis topu fırlatma oyuncağı, otuz lira. Makaralı beş metre gezdirme tasması, yüz yirmi lira. Köpek pati yıkama ve temizleme kabı, seksen lira. Köpek boyun tasması ve kayış seti, X small beden elli, small beden altmış, medium yetmiş ve large beden seksen lira. Evcil hayvan su içme şişesi yüz yirmi lira. Evcil hayvan bakım seti, iki yüz kırk dokuz lira. Taşıma aparatı kaka torbası, otuz lira. Otomatik temizlenen tuşlu evcil hayvan fırçası, yirmi yedi lira. Kedi göğüs taşması ve kayış seti, altmış lira. Fularlı kedi tasması, otuz üç lira. Dardanel vazi kedi maması çeşitleri, doksan beş gram, on lira.
Dardanel Vazi kedi maması çeşitleri, yüz gram, yirmi lira. Köpek oyuncağı plastik beyzbol topu, on yedi lira. Köpek boyun tasması çeşitleri, yirmi sekiz lira. Purina One somonlu kedi maması, iki yüz gram, kırk beş lira. Whiskas yavru kedi maması, seksen beş gram, on iki lira. Gourmet Gold kıyılmış kedi maması, seksen beş gram, on yedi lira. Kiwi çubuk blender, üç yüz watt, iki yüz yirmi dokuz lira. Kiwi dört Ü bir arada şarjlı doğrayıcı dilimleyici, iki yüz kırk dokuz lira. Kiwi döner başlıklı saç şekillendirici, üç yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç kesme makinesi, yüz seksen dokuz lira. S on iki kilogram çamaşır makinesi, sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Silk Blue Bay havlu bel boxer, medium'dan X X large bedene kadar, otuz sekiz lira. Silk Blue bayan baskılı silip, ikili, small'dan X large bedene kadar, yirmi sekiz lira. Sapphire on yedi tuşlu ahşap kalimba, iki yüz kırk dokuz lira. Win bilek zili ikili, elli lira. Win Marakaş seti ikili, kırk beş lira. Dolu Ranchero römorklu traktör, beş yüz doksan dokuz lira. Dolu on iki volt akülü araba, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ben bu muyum kutu oyunu, altmış lira. Oyuncak yazar kasa, iki yüz lira. Dolu oyuncak mega denge motoru, dört yüz lira. Dolu oyuncak Barbie dev buzdolabı, dört yüz lira. Oyuncak yedek elbiseli bebek, yüz lira. Oyuncak lisanslı metal kumbara, on sekiz lira. Minecraft mini karakterler, yirmi dört lira. Hot Wheels üçlü arabalar, yüz lira. Oyuncak Hot Wheels akrobasi oyun seti, yüz on lira. A yüz bir on beş Haziran bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.